Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk.
Lonely when you flow through my mind, girl.
Bugün sizlerle arkadaşlar, bugün yeni bir ürün tanıtımıyla geldim. Arkadaşlar bugün e, internetten bir hoparlör sipariş etmiştik. O da geldi. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane hoparlör. Ya şurada paketi var da çok büyük olduğu için videoda açmak istemedim. Arkadaşlar şimdi e, bunun bir paket açılımını yapalım. Ürünü kaliteli mi değil mi, ona göre yorumlar yapacağım. Şurada bir e, jelatini var. Onu bir çıkartalım. Markası Learfi Mini Dijital Hoparlör. E, kutusu da gayet küçük, yani elim kadar var. Elim ne kadarsa artık işte. Elim kadar var. Arkadaşlar. Laptop, masaüstü, kamera galiba şu, anlamadım ama kamera, U S B, hesap makinesi aynı zamanda telefon galiba. Ve telefonlarda çalışıyormuş. Şöyle açalım. Şöyle bir içeriği var. İki tane küçük küçük hoparlör var burada. Ee, cidden de küçük harbiden ya. Fotoğraftakiyle aynı galiba. Ee, birazcık ağırlığı var ama çok da ağır değil aslında. Şimdi özelliklerini de sayacağım. Kutusundan çıkartayım. Şimdi arkadaşlar burada iki tane hoparlörümüz var. Ee, tam odaklamadı galiba kamera. Üstüne Learfi yazıyor. Ee, yeni duyduğum bir marka, daha önce duymamıştım. Burada arkadaşlar galiba ses ayarı var burada. Abi kamera niye odaklanmıyor? Heh. Burada bir ses ayar şeyi var arkadaşlar galiba. Ses oradan ayarlanıyor. Burada bir A U X girişi, bir de U S B girişi var. Bakalım arkasında özellikleri yazıyor mu? İngilizce yazıyor. Aslında çok da önemli bir özellikleri yok. Bizim için önemli olan ses kalitesi arkadaşlar. Işıklı mışıklı bir şeymiş işte. Ee, ben o zaman şunu bir takayım laptopa. Şöyle çıkartalım bunları.
Şuraya şöyle bir alalım. Şurada bir kulaklığım var. Onu bir çıkartayım. Şunları da bir yere atayım. Kulaklığı da bir çekeyim. Şimdi bakalım uzunluğu ne kadar. Ee, bu şuradan şöyle kapalı arkadaşlar. Bunu isterseniz böyle ayırabiliyorsunuz. Ayıralım bakalım. Zaten ayır, ayrılmak için ya, öf, ayırma, ayırmamız için yapmışlar. Bunu böyle ikiye ayırdık. Birini şu tarafa, bir diğerini de şu tarafa koyayım. Şöyle. Arada yeni bir tripoda ihtiyacım var ya. Bunu buradan açıyoruz. Ses kalitesini falan, fiyat performans. Bu arada arkadaşlar bunu Trendyol'dan aldım. yüz elli lira mıydı? yüz, yüz beş liraydı aynen. Ya yüz liraydı işte. Burada da bir ayırma yeri var ama ayırmayacağım bunu. Direkt takacağım. Hatta biraz ayırmaya ihtiyacım var. Çünkü U S B ile A U X arasında mesafe var. Şu kadar yeter. Ee, bunu kulaklık yerine takıyorum. Diğerini de U S B tarafına takıyorum. Küçük aslında ama bakalım, bizim için önemli olan işlevi. Böyle açıldı arkadaşlar. Ay arkadaşlar, renk falan değiştiriyor ya. R G B özelliği var. Ee, mouse gibi ama mouse renk değiştirmiyor. Sadece şu tuşa basınca, neyse, mouse'u niye gösteriyorsam. Arkadaşlar, e, evet ağırlığı var. Ağırlığı fiyatına göre güzel. yetmiş liraya da bir tane almıştık. Dandirik bir şeydi. Bunu iade ettik. Dedik şöyle bir şey sipariş edelim. Küçük, ışıkları değişiyor. Karanlıkta nasıl gözükecek? Işığı kapatayım ben. Bir dakika. Bunun ışığını kapatamıyorum. Neyse. Şu an videoda olduğu için. Ya şöyle ışıklar var. Işık değiştiriyor. Vallahi kapatabiliyorsam güzel ya. Neyse kapatamadım. Arkadaşlar ben şimdi, e, bir ses şeyine bakacağım. Ses kontrolü yapacağım. E, bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki, ha, bir buçuk aboneye doğru gidiyoruz. iki bin falan. Şöyle burada da Rampage var gördüğünüz gibi, klavye tanıtımı. Şöyle yapayım.
Ses bunlardan mı çıkıyor? Aynen. Bakayım diğeri de çalışıyor mu? Arkadaşlar ikisi de çalışıyor sıkıntısız bir şekilde. Şuradan da sesini açabiliyoruz. Buradan mı açılıyor? Böyle çekince mi açılıyor? Oo evet. Ee, azıcık eğil.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the
Arkadaşlar bu arada videoda söylemeyi unutmuşum. Ee, arkadaşlar siz bunu taktığınızda herhangi bir kulaklık takacak yeriniz olmayacak. Fazladan yani U S B ile arttırmadığınız sürece. Ee, hoparlörde herhangi bir kulaklık takacak yer yok. Baktım biraz sağ soluna. Kulaklık takmak istiyorsanız arkadaşlar ne yapacaksınız? Bunu buradan çıkartacaksınız. Kulaklığınızı takacaksınız. Getireceksiniz arkadaşlar kulaklığınızı. Aa, alacaksınız kulaklığı. Alacaksınız buraya. Bunu buraya takacaksınız şöyle. Bunu buraya takacaksınız, öyle kullanacaksınız. Başka çareniz yok. Onu düşünerek alın. Böyle kısa yollar istiyorsanız. Yoksa kaliteli bir ürün. Ama bunları birbirine değdirdim lan. Ses çıktı. Ee, başka bir çareniz yok arkadaşlar. Onun dışında başka bir hoparlör araştırabilirsiniz. Benim bildiğim bu kadar yani. Kaliteli. Işığı var. İdare eder. Şurada bir şey gördüm sandım. Neyse arkadaşlar, abone olun ha. Arkadaşlar yeniden bir alan sıkıntısı falan var. Zaten on altı gigabayt S D bölümü var. Ee, orası dolmuş, şu an dahiliye kaydediyor. Bir sıkıntı yaşadık ama devam ediyoruz. Ses kalitesi güzel. Fiyatına göre gayet güzel. Alınabilir mi? Arkadaşlar e, fiyat performans ürünü. E, ışığı var yani, ledleri var böyle renk değiştiren. Artık R G B mi L E D mi bilmiyorum ama ışık değiştiriyor. Işığı var. E, ha, ağırlık mesela şu an elimde tutuyorum. Şu an kaç gram var? Galiba bir yetmiş beş elli gram var. Bilmiyorum ama salladım yani. iki yüz gram da olabilir, tam emin değilim.
Ağırlığı var. Özellikleri pek fazla yok. Zaten takıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz, bu kadar. Kablo uzunluğu e, şu kadar bir şey. Çekim. Şu an biri burada, biri burada. Yani aralığı bayağı var. Ee, bana sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Discord adresime gelip sorabilirsiniz. Yani ben ses kalitesini beğendim. Fiyatına göre gayet güzel. yüz liralık bir hoparlör. Daha ne bekliyorsunuz? Yani güzel olmuş. Ee, bakacağız bakalım. Tam bilindik bir marka değil benim için ama bilenler belki biliyordur. Güzel yani. Alabilirsiniz. E bu kadardı videomuz arkadaşlar. E, bana abone olmayı unutmayın. Bakın abone olun arkadaşlar ya. Bir iki bin abone olalım ya. Kaç abone gözükmüyor da. Ha, bakın arkadaşlar bin abone, bin aboneyi birazcık da olsa geçtik ama. Yani bir abone olun da iki bin abone olalım. Neyse, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın da kamera odaklamıyor, odaklamıyor.